Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Yeni videodan selamlar. Bugün sizlerle tekrardan editsiz bir videoda karşınızdayım gençler. Neden editsiz diye soracak olursanız şu an saat 1. Bunu yükleyip hemen video çekip hemen tekrar atmak istiyorum. Bilginiz olsun. Şimdi videonun başından görmüş olduğunuz üzere sizlerle bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Siz baştan görüyorsunuz. Size söylemeyeceğim şu anda. Efsane ve ejderha çıkartmaya çalışacağız. Çıkartamazsak buradaki mitolojiyi alacağız ve ise 22 lira gençler. Bilgisayarda almanız 22 lira alıyorsunuz. Şeyde 55 liraya alıyorsunuz. Ben buradan direkt bitireceğim abi, uğraşamayacağım. Hemen düğün 5'e geldik, görmüş olduğunuz gibi hemen bitirelim abi şunu ve abi lütfen bir tane efsane ejderha ver bana şuradan. Lütfen güzel bir efsane ejderha. Yemek verme, efsane ejderha ver. Vallahi verdi, rap ejderhası. Abi sonsuzluk elementi olsun. Lütfen sonsuzluk elementli olsun abi bak lütfen. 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 Yemin ediyorum sonsuzluk elementi var, ilk elementi. Çok iyi. Çok iyi gençler. Bedava efsane ejderha aldık. Çok iyi oldu bu. Gerçekten çok iyi oldu. Dilerseniz ben buradan video özel şunu da almak istiyorum gençler. 2 saniye bekleteceğim sizi. O yüzden yapacak bir şey yok. Umarım siz buraları göremiyorsunuzdur. Muhtemelen göremiyorsunuz. Birkaç tane bildirim falan göndermem gerekiyor. Şu an elimde şey var. Ve havuzu da açıklayacağım gençler sizlere. Hayır hayır hayır, geri gel geri gel geri gel. Onayla abi. Geri gel bir saniye ben gençler. Şu şekilde açmamız gerekiyor şu anda. Açılacak mısın abi? Açıldın mı? Hadi abicim devam et artık. Devam et artık abi. Neden devam etmiyorsun sen? Şu an bir dakika iptal oldu. Tekrardan satın al diyelim. Bekleyelim bakalım. Tekrardan göndermesi gerekiyor. Şu anda benim kartımdan geçersin. Umarım sen onu ya. Bildirim gönder diyoruz. Bir saniye beklemeniz gerekiyor gençler. Tekrardan dediğim gibi bu şeyde videoda edit kullanmayacağım. O yüzden ve gençler geçen video 120 like atmışsınız. 120 like, 125 like falan olmuş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoda 120 like atarsanız gerçekten çok mutlu edersiniz gençler. Like atan herkese ben çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi emeği bulunan herkese çok teşekkür ediyorum gençler. Teşekkür ede ede bir hal oldum. Çünkü sizin destekleriniz sayesinde çok güzel ilerliyoruz. Buradan şu an bunu aldım mı abi? Ve aldık. Evet, yeni 3 boynuzlu ejderhamız. Mitolojik bir ejderha gençler. Görmüş olduğunuz gibi almış bunu. Buradan da kaç bin yemek vereceksin şu an? Gerçekten bilmiyorum. 230 bin yemek verdi. Güzel. Şu an önümde cep telefonu var. Hemen oradan cep telefonu 6 tane bunu demek için ejderha üret diyor. Ciddi olamazsın sen. Bunu birazcık şey yapacağız. Ben bu videoda onu yapacağım. Ben şuradan direkt toplayabiliyorum. Şunu bilgisayarı biraz kasmasın diye şunları toplamak istiyorum gençler. Dilerseniz. Topladım. En azından video birazcık kasmasın. Şu an biraz kasıyorsa kusura bakmayın gençler. Şunları topladığımız takdirde daha hızlı olacak. Şimdi size havuz nedir? Havuzu anlatacağım gençler. Gençler bakın bu havuz dediğimiz olay, bir saniye benim şu an önümde açmam gerekiyor mesela. Bir saniye açacağım onu. Ondan sonra şey yapacağız. Ben bu şeyi deadlist.com'u size vereceğim gençler. Açıklama kısmındaki linke girip buradan takip yapabilirsiniz. Şu an açılıyor benim önümde telefonda. Eri yarışını seçiyorum. Açıklama kısmından girdik mesela. Şu an ben turu 5'e geçtim değil mi? 5. turdayım. 5. tura seçiyorsunuz gençler. Bakın şu an süre yok diyor mesela bakın. Bu şeyde mesela bakın. Şunu göstereceğim. 6 tane toplamanızı istiyor. Hiç beklemeden detay hızlı bir şekilde deneyerek 6 tanesini aynı anda toplayabiliyorsunuz gençler. Havuz olayı bu. Ondan sonra hemen şunu deneyelim bakalım olacak mı olmayacak mı hiçbir fikrim yok. Şunları satalım abi. Buradan şu an toplamamız gerekiyor. Verecek misin? Ya video şansına da vermez ki. 6 tane nasıl vereceğini abi toplayacağız ya. Çok imkansız, bayağı bir deneme yapmamız gerekiyor.
Abi sen bir de buradan şey misin ya? Saf değil toprak ya. Toprak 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 toprak. Hızlı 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 editsiz olarak atmak istiyorum bu videoyu sizlerle birlikte. En azından bir 5 tane falan yaparsak çok mutlu edersin beni. Geri kalanını da şey yaparız. Şimdi şuradan şunları satalım abi bir saniye. Sat abi bunu. Evet sattık abi. Tekrardan buradan gelelim abi. Saf toprak diyorum. Toprak nerede abi buraya? Hemen toprak toprağa çiftleştiriyorsunuz gençler. En hızlı şekilde bu oluyor çünkü. Dediğim gibi bak. Size bir önceki videodan söylediğim şekilde buradan toprak çiftleştirdin. Bak bu kuluçları buraya koydunuz. Şey burada, buraya da tüm ejderhaları koyabileceğiniz veya toprak habitatı koyabilirsiniz gençler. Bu habitat yoksa. Seçtik. Verdi mi vermedi. Buradan hemen bunu satıyorsunuz. Buna tıklıyorsun. Tekrar çiftleştir diyorsun. Çiftleştirmeye başla diyorsun. Buradan buna tıklıyorsun. Verdi mi vermedi. Yine vermedi. Ama hızlı şekilde böyle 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 alacağız gençler. Dediğim gibi siz aşağıdan videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın ve burada size sürprizim var gençler. Şu şekilde göstermek istiyorum size. Onu da videosunu istiyorsanız yorum kısmında belirtin. Depolan değil abi, sahip olunan şu şekilde görüyorsunuz ışık titan ejderhası burada gençler. Onunla ilgili bir video gelmesini istiyorsanız dediğim gibi açıklama kısmında kanala abone olup bildirimi açıp videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Şimdi bunu satalım abi. Bak videoyu özel vermen gerekiyor şu an ki ben takipçilerime onu gösterebileyim. Lütfen bana verir misin artık bunu? Abi bak vermen gerekiyor ya. Gerçekten vermen gerekiyor ya. Lütfen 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 lütfen. Ve gençler açıklama kısmında bulunan Facebook grubumuza gelmeyi unutmayın. Çekiliş açıklamasında 50 abone kaldı. Dediğim gibi çekiliş şartlarını ve çekilişe katılmadıysanız eğer açıklama kısmındaki linkten gruba gidip veya kanaldaki videoya gidip oradan izleyebilirsiniz gençler videoyu. Kalan bir kişilik yer var. Minimum usta puanı 50k gençler. Gelmek isteyen arkadaşlarınız varsa, puanınız yetiyorsa lütfen puanı düşürmemi istemeyin. Çünkü klandaki arkadaşlara ayıp olur o şekilde. Gelmek istiyorsanız eğer açıklama kısmında gruptan katılabilirsiniz. Ne diyorum ben ya, açıklama kısmında gruptan diyorum. Şu an video kaç dakika olmuş abi? 5 dakika olmuş ve biz 5 dakikada daha şu an çıkartamadık. Ama da 10 tane falan denemedik toplam. Toplam 7-8 kere falan denedik. Yani toplam 3-4 kere daha, ikisini de beraber 3-4 kere daha denediğimiz takdirde alacağımızı düşünüyorum gençler. Ben dükkanda çalıştığım için bu şeyde fazla kasamadım. Ama kahraman yarışı ödüllerine şöyle bir bakalım abi. Tur ödülleri diyelim. Bak 6'da epik yumurta sandığı veriyor. Burada 768 bin yemek veriyor. 69 bin yemek veriyor. Burada 14 tane takas sözü veriyor. O güzel. Burada efsane bir tane yumurta sandığı veriyor. Bu da çok iyi. Ama şu 16'daki şeyi kaldırmışlar. Mitolojik yumurta sandığı koymuşlar. O benim biraz sinirime gitti. Şu an yukarı çıkmıyor. Titan'ı 19 almışlar abi. Titan'dan ve ışık Titan'a karanlık Titan'ı da koymuşlar abi. Saf Titan'ı falan da koysanız çok hoş olurmuş. Şu an görmüş olduğunuz gibi birinciyiz. Ve şu ejderha gelecek gençler. Yüksek tektonik ejderha diye geçiyormuş. Abi buradan verirsen artık ben çok mutlu edeceksin ya. Sen bir düzel abi. Abicim bak tıklamak istemiyorum bir daha. Şimdi sat abi. Bak bundan verecek hissediyorum abi. Vermedi. Hemen şu an hissettim geliyor gençler. Aynen. Abi niye vermiyorsun sen? Şu an 10 kere oldu mu? 10 kere olmuş olma ihtimali var. Bak 10 oldu. En fazla 20 tane de bir tane verecek gençler. Bu şekilde toplayarak alabilirsiniz. Yeme geldiğiniz takdirde buradan geliyorsun abi, tamam mı? Buradan hepsini 700'e dolduruyorsun. 700'e dolduruyorsun abi. Onun dışında buradaki altınları toplamayın gençler. Altın görevi de geldiği zaman tek tek onları toplarsınız bu şekilde. Sakın kuleyle falan toplamayın. Bugün bir hata yaptım. Kuleyle topladım onu. Biraz sıkıntıya giriyordum yani. Yarım saat falan beklemek zorunda kaldım. Şuradan bir tane ver.
Gözünün yağını yiyeyim, şuradan bir tane ver de ben göstereyim takipçilerime şunu veriyor diye ya. Kaç? 12 oldu galiba. 12. denemede bir tane vermedi şu anda aynen. 12. denemede bir tane vermedi. Kafayı yiyeceğim, çıldıracağım şimdi. Bekleyelim. Sıkıntı yok. Bekleyelim abi. Siz de bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Dediğim gibi 150 like atarsanız videoların devamı ve açıklama kısmında bulunan grubumuza katılmayı unutmayın gençler. Dediğim gibi 150 like atarsanız yorum kısmında belirtilen şekilde sizin isteklerinizi yapmaya devam edeceğim. 13 oldu. 13 oldu diye ben umarım yanlış saymıyorumdur. 14 oldu. 20 denemede bir tane vereceğini düşünüyorum ben. 20 deneme garanti kaldı. 3'er tane daha kaldı. 30 saniye daha kaldı gençler. Bakın 10 saniye 10 saniye hemen bu şekilde hızlı şekilde toplayabiliyorsunuz. Ben buradaki videoları falan izledim. Oo, burada alev devi varmış. Çifte oğlum şu ejderhayı çok istiyorum ya. Çifte saf ejderhayı. Ama çıkmaz oğlum ya. Vallahi çıkmaz. Deneyeceğiz, boşu boşuna deneriz yani. Kaç olmuştu? 14 olmuş değil mi? Buradan bir tane alıp 15'te veriyor musun? Vermedi. Tekrar çıkalım abi. Abi vermen lazım artık senin. Vermen lazım ya. Oyunu kapatıp tekrar açmamız gerekiyor. Anlamadım ki ben. Oyunu kapatıp tekrar mı açmamız gerekiyor ya? Allah Allah. Çıldıracağım. Bak hala bir. Hala bir. Taşlı alacağım şimdi, 5 tane vereceğim, taş alacağım ya. Buradan vermezse bir oyunu kapatıp tekrar geleceğim ya. Gerçekten bakta kalabiliyor bazen. Bu şekilde vermeyebiliyor. Verecek misin? Yine vermedin. Bundan da vermezsen oyunu kapatıp geliyorum ben abi. Aynen, bir oyunu kapatıp tekrardan gelelim. Şunlara bir verelim abi. Oyunu kapatıp tekrardan gelelim çünkü bazen bakta kalabiliyor. Bakta mı kalıyor kalmıyor mu onu birazdan göreceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya, 3 boyunca 120 tane küre veriyor. Gerek yok ona. 350 taş verilmez abi ona. 350 taş verilmez, hiç gerek yok. Abicim bak. Az önce bakta mı kaldın? Bilmiyorum ne oldu. Umarım bakta kalmışsındır da şu an bana verir misin? Bakta mı kaldı az önce? Abi niye vermiyorsun şu an? Vermen lazım. Video dışında takır takır veriyorsan gerçekten ciddi olamazsın ya. Allah Allah. Yemin ediyorum video dışında var ya 3 kere arka arka verdiğini biliyorum ya. Ya size de göstereceğim, ondan vermiyor. Sinir çekiyor beni. Sinir çek şu an, ondan vermiyor abi. Neyse buradan bedava şeyi almış olur. Bu arada ödülleri beğendiniz mi gençler? Onu yorum kısmına belirtirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Burada mesela 4 milyon yakın yemek veriyor. Onun dışında burada kahraman küresi veriyor. 25 tane herhangi bir şeyden verecek. Aynı buradaki süreyi tamamladığınız takdirde bundan 2 tane veriyor. Yani 50 tane kahraman küresi alabiliyorsunuz. 15. tura bak şunu açıklık getirelim gençler. Bilenler çoğunuz biliyordur muhtemelen ama bilmeyen arkadaşlar için ya kahramanı iki şekilde alabilirsiniz gençler. Ya birinci olup 15. tura ulaşmadan herhangi bir şekilde birinci olmanız gerekiyor. 5. turu geçmeniz gerekiyor. Ya da 15. turu geçip bırakmanız gerekiyor gençler. İsterseniz 15. turu geçip sonuncu olun. Yine size kahramanı verecek gençler. Açıklama kısmındaki... Ama bir tane verdi bak, bir tane verdi ama. Bakın açıklama kısmına site koyacağım gençler. Oraya gidip orada kısımdaki şeyden havuzu inceleyebilirsiniz. Hangi turda kaç dakika beklemeniz gerekiyor? Kaç tane toplayabilirsiniz? Her şey var. İzlemediyseniz kanalıma onunla alakalı bir videoda var gençler. Bilginiz olsun, oraya gidip izleyebilirsiniz. Havuz nedir diye bir video var kanalıma bulunuyor. Oradan gidip izlerseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Soran birkaç tane arkadaşımız olmuş. O yüzden söylemek gereğinde bulunuyorum bunu ben size.
Bak bir tane verdim. 25 veya 30 kere falan denedik bu arada gençler. Bir tane verdi. Hani 10 saniyede bir kere denediğini düşünürseniz dakikada 6 kere deniyorsunuz. Yani 5 dakikada bir tane yaptığınız takdirde bunu yaklaşık 15-20 dakikada falan yapacaksınız diye düşünüyorum ben gençler. Tekrardan şöyle bir tane daha toplamak istiyorum. Ama ben keşke biraz daha başka bir şey olsaydı da daha fazla gösterebilseydim ben ya. Lütfen keşke başka bir şey olsaydı da daha fazla gösterseydik. Ver artık şundan bana. Vermiyor. İnatla vermiyor. Neyse bir saldırı yapalım birkaç tane. Ondan sonra da videonun sonuna geliriz. Yavaş yavaş ara sıra da bunları toplarız. Savaşlar aralarında onları toplarız. Görmüş olduğunuz bir tane verdi. Oğlum bayağı güzel ejderhalarımız oldu bu arada gençler. Depoya bakar mısın abi? Ejderhalara bak. Bir sürü ejderha birikti. Ben şuradan şöyle göstereyim size. 407 tane ejderha olmadı bu arada. Gerçekten bayağı hoşuma giden ejderhalar oluyor. Şöyle bakalım depolanan. Abi görüyorsunuz depoda bu ejderha var ya. 3 çok güzel ejderha. Bir de rap ejderhası çıktı abi. Bu da çok iyi ya. Öf. Sonsuzluk elementli olmaları çok iyi gençler. Buradaki çünkü efsane farmına koyacağım ejderha. Bakın. Bu arada da kendi hesabımda aldım. İlk defa görüyorsunuz galiba bu videoda. Bu benim kendi videomda burayı. Çok güzel. Bayağı iyi. Benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Video 10 dakika olmuş. Hemen şuradan deneyelim. Son bir kere daha denemek istiyorum. Satıyoruz bunu. Sattık. Verecek misin? Vermedin. Susuyorum abi. Vermedi. Yine vermedi. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah senin tependen baksın. Allah seni kahretmesin. Yani ne diyeyim şimdi ben sana? Oğlum oyunu kapatıyordum yanlışlıkla. Hemen şuradan bir savaşa girelim bakalım. Yener miyiz? Ağzına vururuz. Bak var ya ne yaparız biliyor musun? Sağdan soldan ağzına vura vura alırız bunu bak. Bu pervası zaten tek atacak buna. Kaç K vuracaksın abicim sen buna? 63K vurdu. Öf. Tokat. Oo, kritik yiyeceğiz. Kritik yedik. Şimdi 38K buna vuracak bir şey var mı biz? Kutup ışıkları vuralım abi buna. Bir de kritik vuracak bize. Bir daha kritik vuracak. Abi ciddi misin sen ya? Ciddi misin sen ya? Şununla vuralım abi. 8K vurursun herhalde değil mi kanka? Kanki vur buna 8K. 10K vurdu, güzel. Güzel. Şimdi bu buz bunu şeye vurmayacak değil mi? Buz bunu aynı şeye vurmuyor. Vurmuyor abi. 68K vurur musun lan sen buna? Vurur musun lan? Ölmesin bir de. Umarım vurursun ha. 60K vurdu, ciddi misin? Ay! Öldü abi. Ulan bu kritik vuruyormuş. Keşke bununla vursaydık. Baştan sona onunla vursaydık ya. Neyse. Neyse, Katar Ejderha seviye atladı. İnşallah yenebileceğimiz rakip gelir de üzülmem. Aa, sandık da geldi. Oğlum her videoya bir tane sandık açıyorsa. Ver şöyle 25 tane kitsune en iyi ejderha abicim. Alalım bakalım, gidelim yolumuza. Bir şeyler. Allah'ım kazık. Gel de çıldırma ya. Gel de çıldırma. Yenemeyeceğimiz rakip var. Taş vermeyeyim boş boşuna şimdi. Bunu yeneriz abi. Ama video dışında saldıracağım onu ben tabii ki. Ejderha kalktığı takdirde saldırılar yapacağım. İkinci şeyde 30 taş veriyor gençler. Bu arada umarım. Aha, bir tane daha verdi. Bak görmüş olduğunuz üzere. Umarım almışsınızdır taşları. İkinci turdaki 30 taşı aldım ben. Ondan önce bir sandık daha açtım. Sandıktan şu çıktı gençler. Üçüncü şeydeki sandıktan şu çıktı. Hemen göstereyim sizlere. Neredeydi o? Top top lan şu çıktı. Coşkun ejderha çıktı gençler. Şuradaki sandıktan. Ben o ödülü gösterebiliyorum şu an sizlere. Bilmiyorum ama tur ödülleri gelelim abi. Tur ödülleri. Şurada sandıktan Coşkun ejderhası çıktı gençler. Bilginiz olsun. Yine onu söylemek istedim. Şimdi tekrardan çiftleştir yapalım abi. Kaç oldu? 2 mi oldu? 3 mü oldu? 3 mü oldun abi sen? 2 oldun abi. Niye ikisin abi hala sen? 2 olmaman gerekiyor şu an senin. Oyunun sesi niye gitti? Bak oyunun sesi gidiyor, nasıl sinir oluyorum. Bak girişeceğim şimdi bilgisayara, bak oyunun sesi yine gitti.
Abicim niye gidiyorsun oyun sesi? Alo. Oğlum ses. Ses. Ses deneme 1 2. Bak. Gidecek misin yine? Tamam, gitmedi. Bilgisayar biraz kasınca falan gidiyor galiba oyunun sesi ya. Ya bu video 1080p 60 FPS olur mu? Hiçbir fikrim yok çünkü direkt atacağım artık. Kalitesi nasılsa. Umarım izlerken keyif alırsınız. Söylediğim şeyler size bir şeyler yarayabilir. Bir de açıklama kısmında deedlist.com'dan her tür etkinliğin takibini yapabiliyorsunuz gençler. Her tür etkinliğe mesela Labirent Adası geliyor. Hangi ejderhaya kaç bin jeton lazım? Ne kadar jeton bedavaya alacaksınız falan. Hepsini açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Çok güzel bir site olduğunu düşünüyorum ben. Kendim keşfettim. Bir tane daha verdi bu arada. Kendim keşfettim. Dediğim gibi o şekilde gidip bakabilirsiniz gençler. Pişman olmazsınız. Bu arada şunu da söyleyeyim sizlere. Buradaki kuleleri nasıl hızlı açacağız diyorsanız mesela burada bu ejderhalar en yüksekmiş mesela benim şu an gönderdiğim şeyde. Bu ejderhalara tıklamayın, göndermeyin. Buradaki gönderdiğiniz ejderhaları, yani seçip de gönderdiğiniz ejderhaların seviyelerini yükseltin, yükseltebildiğiniz kadar yükseltin. Ondan sonra gönderin gençler. Yani yeşil bar bayağı bir yeşil olsun. Ondan sonra göndermenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde adaları hızlı hızlı açabilirsiniz. Adaları diyorum, gardiyan kulelerini hızlı hızlı açabilirsiniz. Bende iki tane ada kaldı. Ada diyor, hala ada diyorum ya. Şu adayı aç, abi adaya bakar mısın ya? Ada o kadar güzel ki. Yani gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi bunu satmamız lazım abi. Sen buradan çık bir. Görmüş olduğun gibi sen bunu sat abi. Sat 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 sat. Acıma abi. Buradan bir tane daha vermen gerekiyor bana. Bilgisayar neden kasıyorsun abi? Hiçbir program çalışmıyor arkada. Neden kastığını söyle bana. Çok amaçsızsın ve saçma sapan bir şekilde bilgisayar kasıyor şu anda. Bu arada buraları izlemekten sıkılıyor musunuz gençler bilmiyorum ama ben deneme yapıyorum. Kaç denemede çıktığını göstermek istiyorum size. Kaç denemede tamamlandığını göstermek istiyorum. Şuradan şunu versek oradan verir misin lan bana? Deneyeceğim. Bir saniye, bunu oradan çıkartabilir miyiz? 10 taş istiyor ama 10 taş çoksun oğlum sen ya. Çoksun 10 taş ya. Değil mi? Çok gençler. 10 taş verime değmez bence. Şuradan bir tane daha ver bana. Ver bir tane daha gideyim ya. Ver bir tane daha gideyim ya. Oğlum versene bir tane daha kardeşim. 6 tane vermen gerekiyor senin burada videoda bayağı. Neden vermiyorsun kardeşim? Bak insanlar bekliyor burada. Aşağıdan hala like atmayanlar var, ben hissediyorum. Ya bu ikisinden birisi like atın gençler. Hala like atmayanlar var. Bakın video 600-700 izleniyor. 5000 izlenen videom var. 5000 izlenen bir videom var ve 120 like gelmiş. Çekiliş videosuna 150 like geçik like sayısı geldi. Lütfen normal videolarımda beğenin gençler. Videoyu beğendiğiniz takdirde kanalımız öne çıkıyor ve daha fazla insana hitap edebilecek duruma geliyoruz gençler. Ve like attığınız takdirde benim şu an video çekisim geliyor. Şu an saat 12'yi 36 geçiyor. Akşam saat 00:36 gençler. Ben size bu videoyu çekiyorum. Umarım emeğimin karşılığında. Şu şekilde görebilirsiniz abi saatin kaç olduğunu. Buradan hesapla 12 saat var mesela. Saat 12 saat sonra saat 1 olacakmış. Görüyorsunuz değil mi saat? 12 saat sonra saat 1 olacak. Çünkü 1'de bitecek. Hani öğlen 1'de bitiyor etkinlik. 12 saat sonra 1 olduğuna göre ben size bu videoyu çektiğim saati görebiliyorsunuz. Bak 12 saat sonra, 12 saat 23 dakika sonra saat 1 olacak. O etkinlik zaten saat 1'de bittiğinden ötürü görebiliyorsunuz. Ben bir tane daha deneyeceğim. Ondan sonra videoyu kapatırız ya. Yapacak bir şey yok abi. Verecek misin? Vermiyorsun. Tamam.
Dediğim gibi gençler bu şekilde bir kompozisyon kurup tık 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 hani buna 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 hepsini böyle aynı yere koyup hani biri şu habitatı buraya koyarsınız. Diğerini yani şunu başka bir yere koyarsınız. Ona hiç gerek yok. Direkt buraya koyun. Tık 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 bu şekilde hızlı hızlı alabilirsiniz. Oğlum bir tane daha deneyeceğim, içimde kalmasın. İçimde kalmasın. Ben video dışında bunu tamamlayacağım muhtemelen. Videoda bak şu gördüğünüz olmuş olduğunuz elmas ile ben kahraman yarışını tamamlayacağım gençler. 19. tura kadar gelmeyi planlıyorum. Umarım planlarım işe yarar ve 19. tura kadar, ama bir tane daha verdi. 19. tura kadar geleceğim. Umarım işe yarar taktiklerimiz. Dediğim gibi gençler umarım bu tarz ya giriş yapamadım abi, şaka mısın ya? Neyse videoyu kesmeyeceğim zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir gençler. Bu tarz daha fazla taktik videosu istiyorsanız gençler aşağıdan videoyu beğenmeyi, değilseniz de kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.